Fatih Altaylı, fatihaltaylı.com.tr. Gazze'yi unuttunuz bakıyorum. Epeydir katil Netanyahu cümlesini duymuyoruz. Ne iktidardan ne de siyasal İslamcılardan. Tam aksine Avrupalı liman işçilerinin İsrail'e mal taşıdığı için yükleme yapmadığı gemilere MÜSİAD'lı limanlar kucak açmış vaziyette. Ne oldu? Hamas aşkınız bitti mi? Gazze'yi unuttunuz mu? Yoksa İsrail hükümeti ve başbakanı birdenbire barışçı ve insan haklarına saygı gösterir bir tavra büründü de Sisi gibi, katil Bin Selman gibi, darbe destekçisi Bin Nahyan gibi o da mı affa uğradı? Adam hala Lübnan'ı bombalıyor, Gazze'yi yerle bir etmeye devam ediyor. Suriye'yi bombalıyor. Bombalaması yetmiyor, işgal ediyor. Dürzileri taşıyıp demografisini değiştiriyor ama adını anan yok. İslamcı medyayı izlersen zannedersin ki Gazze'ye saldıran Esad'tı ve o gitti, dertler bitti. Oysa biten bir şey yok. Tam dediğimiz gibi oluyor. Suriye'ye uzun süre istikrar gelmez demiştim. İsrail ve ABD'nin elini soktuğu yere istikrar gelir mi? Dün itibarıyla Suriye yeniden karıştı. Provokasyona oldukça açık ülkede bir video yayını nedeniyle birçok il ve ilçede halk sokaklara indi. Etnik kökenli çatışmalar başladı. Bilgiler net olmamakla beraber onlarca ölü, yüzlerce yaralıdan bahsediliyor. Geçici yönetim pek çok yerde sokağa çıkma yasağı ilan etmek zorunda kaldı. Yanı başımızda bir arı kovanı oluşturuldu. ABD ve İsrail bu kovana çomak sokuyor ve bizimkiler bu durumdan çok mutlu. Şaşkınlıkla izliyorum. Hem bu bölgeyi anlama hatasını hem de İsrail'e karşı bir anda değişen tutumlarını. Yahu bana inanmıyorsanız Ahmet Davutoğlu'na bakın. O gelişmelerden memnunsa bilin ki durum iyi değildir. İndirim olmazsa can dayanmaz. Asgari ücreti belirlendikten sonraki yeni tartışma konumuz faiz indirimi. Faiz iner mi, sabit mi kalır? Bankacılık sektörü heyecanla bu konudaki kararı bekliyor. Yaz aylarındaki genel kanaat Kasım ayından itibaren ufak ufak da olsa indirim başlayacağı yolundaydı. Ancak enflasyonun direnmesi ve enflasyon beklentisinin yukarı doğru revize edilmesiyle indirim ertelenmişti. Tabii bu ertelemede Türkiye'deki faizden son derece memnun olan ve yatırımcılarına merak etmeyin yılbaşına kadar düşmeyecek biliyoruz garantisi veren yabancı bankaların da etkisi mutlaka vardı. Çünkü şu anda kendi ülkesinde %2 faiz alan dolar ve avro sahiplerine Türkiye minimum %20 faiz veriyor. Hem de dolar bazında. İnanmıyor musunuz? Hesap basit. Geçen sene 2023'te tam bugün Türkiye'ye 1 milyar dolar getirdiniz. O günkü kur olan 29,5 TL'den bozdurup mevduat yaptınız. Hadi açgözlülük yapmayalım ve kimi bankalarda 55'i bulan faizlere gitmeyip %45 faizle bankaya yatıralım. Bir yıl içinde paranız 42.775 milyar TL'ye çıksın.
Onu da bugünkü kurdan 35.3 TL'den yeniden dolara çevirelim. 27 Aralık 2023'te 1 milyar dolar olan paranız 27 Aralık 2024'te 1 milyar 211 milyon dolar olsun ve gitsin. Taş atıp kolunu yormadan 211 milyon dolar. Sizin benim vergilerimizle. Siz bakmayın dandik ekonomistlerin kurda baskı yok sözlerine. Kurda olan baskının sonucu bu. Ve 2024 yılında bankaların karlarında büyük düşüş var. Enflasyon muhasebesine göre zarardalar aslında. Ve zannedilenin aksine yüksek faiz Türkiye'deki bankacılık sisteminin çok da sevdiği bir şey değil. Sistem gerçekçi faiz ister, yüksek veya alçak değil. Bugünkü sistem sürerse seneye bankacılıkta ciddi kriz olur. Ya patronlar sermaye artırarak devam etmeye çalışır ya da 2026'ya kalmadan özel bankalar batmaya başlar. Bu yüzden faizler az da olsa bir indirim şart. 2 puan bile şimdilik sistemi kurtarır. Oldu oldu, olmadı korkun. Enflasyonla mücadeledeki en büyük engel Ulaştırma Bakanlığı. Kamu harcamalarında yolsuzluk, adam kayırma, yandaş kollama, köylüsünü zengin etme alışkanlığı bitmediği müddetçe biz daha çok asgari ücret tartışır, daha çok hayal kırıklığı yaşarız. Bakmayın bazı ahmakların asgari ücretle ilgili yahu o çırak maaşı niye bu kadar önemsiyorsunuz ki dediğine. Türkiye'de asgari ücretle çalışan o kadar çok emekçi var ki şaşarsınız. Pek çok özel okul öğretmeni bu maaşa talim ediyor bilesiniz. Ama yolsuzluk, arsızlık, haksızlık bitmediği müddetçe ne enflasyonla baş edebilirsiniz ne de milyonların açlık sınırında yaşamasını engellersiniz. Daha net söyleyeyim, Ulaştırma Bakanlığı Mehmet Şimşek'e bağlamadan bu işi çözemezsiniz. Bakın mesela yarın bir ihale var Ulaştırma Bakanlığı'nda 84 milyar TL'lik. Hiçbir yatırım önceliği olmayan, acil bir gerekliliğin olmadığı da devletin raporları ile belirlenmiş bir tren hattı ihalesi. Bir avukat bu ihalenin önceden belirlenmiş 3 firmaya verileceği hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuş. Bu firmalardan biri Uraloğlu döneminde bakanlıktan çok fazla iş alan bir şirket ve Bakan Bey'in hemşerisine ait. Savcılık tabii ki takipsizlik vermiş ve soruşturma gereği görmemiş. Olabilir, delil yoktur. Bu suç duyurusu sonrası bakana yakın olduğu söylenen firma üçlü konsorsiyumdan çıkarılmış. Yerine yabancı bir firma girmiş. Muhtemelen çıkarılan firma ihale alındıktan sonra yeniden girecek ortaklığa. Çünkü AKP döneminde böyle olaylar çok. Ve sonrasında olacak olanı ben size söyleyeyim. 84 milyar TL'lik iş artırımlarla 150 milyara kadar çıkacak. Ve biz seneye yine işçinin maaşını azaltarak enflasyonla nasıl mücadele edildiği masallarını dinleyeceğiz. Ne zaman insan oluruz? Yarım yamalak yapmadığımız zaman.